Burada görmüş olduğunuz canlının adı bombardıman böceği. Bu canlı kendine has savunma mekanizmasıyla ünlü bir kara böceğidir. Tehdit edildiğinde arka kısmındaki özel bezler sayesinde hidrokinon ve hidrojen peroksit içeren kimyasalları püskürtür. Enzim aracılığıyla hızla reaksiyona girerek yaklaşık yüz derece sıcaklıkta patlayıcı bir gaz karışımı oluşturur. Doğada eşsiz bir savunma mekanizmasına sahip olan bombardıman böceği, Carabidae familyasına ait bir türdür. Dosta güven, düşmana korku veren bu canlıyı olur da dışarıda görürsen sakın ha bulaşayım deme. Sinirlenirse sana da musallat olabilir. Daha fazla bilimsel içerik için kanalıma abone ol, videomu beğendiysen like atarak destek vermeyi unutma.